Nemmak'tan herkese merhabalar. İstanbul, Başakşehir'de bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı konferans merkezinde nem kurutma işlemi yapıyoruz. Alanda P V C kaplamada zeminin çok ıslak olmasından dolayı nem seviyesinin düşürülmesi gerekmektedir. Nem kurutma cihazlarımızla alanı kurutarak projeyi hızlandırıp sağlıklı bir zemin elde edilmesini sağlıyoruz. Siz saygıdeğer inşaat firmaları, izolasyon firmaları, eğer böyle bir sorununuz varsa projenizi hızlandırıp sağlıklı bir zemin elde etmenizi nem kurutma makineleriyle sağlıyoruz. Her durumda, her alanda nem kurutma kiralama hizmetleri. dört yüz kırk dört bir dört yüz altmış sekiz. Bizimle projelerinizi hızlandırın. w w w nokta nemmak nokta com. Nemmak sağlıklı ve iyi günler diler.